Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyorum. Kutu açacağız sizlerle birlikte, ödül açacağız falan, işte kutu, Brawl Pass falan. İstiyorsanız hemen başlayalım. İlk 32 alıyorum. Ve geldi. 100 tane altın bu arada. Sonra savaş kutusu var. Açıyorum. Yavaş yavaş açıyorum bu arada. Siz de görün diye. 50 tane altın verdi. Bull verdi. Dynamike verdi. Ay, yükseltirim ben Dynamike. Ödüllerimiz 50 altın, 5 tane Bull enerjisi, bir de 15 tane Dynamike enerjisi. Bunu da kime verelim? Bunu da şeye verelim. Ay yok. Bu arada arkadaşlar, bu benim ikinci hesabım. Leon'un ikinci hesabım. Bunu da verdik. O 4 tane daha ödülümüz var. Açalım. Açtım. Bir şey çıkacak gibi. Bir şey çıkacak herhalde. Bir şey çıkacak. Rico çıktı. Rico çok güzel. Tamam, Rico'yu da açtık. Çok güzel. Basıyorum. 68 tane. 12 Colt. 16 Bull. Ve 20 Penny. Aldıklarımız bu kadar. Siz bakarsınız sonra işte. Savaş kutusu açıyorum. Bir şey çıkmayacak. 30 altın güzel. 6 Colt. Kaç Poco? 10 Poco. Güzel. Bir tane de şey. Evet hadi. 28 tane El Primo. Tamam, güzel. Ben şunu alayım bir. Evet arkadaşlar, buradaki savaş kutumu da açıyorum. 30 altın. Rico verdim. Penny kaç verdi? 6 Penny. Yükseltebiliyoruz. Hemen yükseltelim. Savaşçılara geldik. Bu arada ikinci hesabım.
Bye bye diyor. Arkadaşlar bu arada benim ana hesabım değil. Şey hesabım, ikinci hesabım. 17 tane, gerçek hesabımda 29 tane karakterim var. Evet arkadaşlar, bu megayı da açacağız ve bitireceğiz. Kutu açılımının sonuna geldik. İnşallah 6 yazar. 6 yazdı. Karakter çıkacak. Evet arkadaşlar, 8 jeton. Frank'e. Ay pardon, güç puanım. 16 Barley'e. 20 Poco. 38 Nita. Ne gelecek acaba? Kim geliyor? Daryl. Süper Ender. Kalan bonus 200 jeton. Çok güzel. Evet arkadaşlar, iki tane karakter çıkarttık. Güzel. İki tane. İstiyorsanız göstereyim. Bir Rico. İkincisi de Daryl. Ay çok mutlu oldum. 18 tane karakter oldu hesapta. Yani güzeldi. Güzel, ben sevdim bu bölümü. Ve arkadaşlar bu kutu açılımının da sonuna geldik. Bir daha kutu açılımı istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Hadi bay bay.